<laughs> Tipe bak. Evet. Bugün bir gezimiz olacak. Çanakkale gezisi. 1.30'da çıkacağız yola. Gece 1.30'da Çanakkale'ye gideceğiz. Bu arada bu okul gezisi. Ben size söylemeyi unuttum. Bakın şurada yağmur videosu çektim. Gök gürledi hatta da durdu da şu an. Bilmiyorum, şu an hala yağıyor yağmur galiba, bilmiyorum ama gece 1.30'da çıkacağız. Ya ben yani evden çıkacağım gece 1.30'da. Otobüs 2'de kalkacak. Bir 5 saat 3 mü 5 saat mi ne olur bir şey yolculuk olacak, bilmiyorum da kaç saat olduğunu. Gideceğiz, göreceğiz işte. Ben ne diyeyim, 2000 TL verdim o kadar ya. 2000 TL gitti ya. Neyse. İşte gideceğiz, göreceğiz. Çanakkale'ye gideceğiz bu arada. Otobüs de 2'de kalkacak. 1.30'da evden çıkacağız. Ben şimdi her şeyimi hazırladım. Kıyafetlerimi değiş. Bu değil de yani kıyafetlerim içeride. Bunları giyeyim. Bunlarla gitmeyeceğim. Bunlar kirlendi zaten. İçeridekiyle gideceğim. 2000 TL verdim o kadar. Neyse. İşte. Şu an tam 1,5 saat var. Daha bakayım. Daha bayağı var daha. Tam saat 11.30 geçiyor şu an. 2'de kalkacak otobüsler. Gecenin ikisinde gideceğim. Bir de hava soğuk, buz gibi. Yağmurlu. Bayağı bir soğuk olacak yani. Mont tabii ki de giyeceğiz. Sivit de giyeceğim. Belki orada sıcak olursa bilmiyorum, giyerim şey. Zaten 17 saat mi 19-20 saat mi öyle bir şey kalacağız. Otobüse geri döneceğiz bir günlüğüne. Gezeceğiz. Anıtları gezeceğiz. Şehitlikleri gezeceğiz. Her şey de bitecek. Neyse. 1.30'da çıkacağız işte. Daha 1,5 saat var. Şimdi büyük ihtimalle telefona bakarım. Çünkü daha çok var. O yüzden. Hadi bakalım. Evet, hazırlanıyoruz şu an. Kahvaltıyı hazırladık. Sabah kahvaltı otobüsteyiz. Sabah kahvaltıda olacağız. Sabah 7-6 gibi falan. Domates peynir falan koyduk. Şöyle bir kahvaltımız var. Şimdi bavulun içine koyuyoruz. Hazırlanıyoruz. Saat şu an bir yarım saat, bir saat falan daha var. Daha bayağı var. İçine koyacağım şimdi. Bavul çok sığmıyor. Aynı Osimhen'in şey, ne Osimhen'i ya? Rafa Silva'nın bavulu gibi. Böyle diyebiliyorum çünkü. Daha yok. Evet. Bayağı bir sığmadı bayağı ya. Allah Allah. Heh, tamam oldu. Evet, sığdı şimdi. Hadi bakalım. Şimdi okulun önünde çekmeye başlayacağım. Hadi bakalım.
Uyumayın, yarın gezemezsiniz. Bir hasta olursunuz, ben size söyleyeyim. Çünkü 5 Sen gratis'e gitmedin mi?
Ben sıraya girdim.
Bir saat dışarıda bekledim, bir saat içeride bekledim.
Mola verdik. Ya mola vermedik. Benzincinin orada durduk. Gelibolu'ya yaklaştık. Çanakkale'ye. Geldik işte. Daha demin otobüs çektim. Şimdi otobüsün kalkmasını bekliyoruz. Bir sigara molası falan verdiler. Bana değil ya. Velilere. Öyle. Otobüste bekliyorum şimdi. Ya şey beklemeyin şimdi. Kamil Koç falan beklemeyin. Şehir otobüsü. Şehir içi otobüsü. İlçe içi otobüsü. Hadi görüşürüz. Evet.
Burası daha güzel.
Kahvaltı yapmaya geldik. Kahvaltı yaptık, şimdi otobüse biniyorum.
Burak sen geç biraz ablanın yanına. Gel.
Evet, bindik. Yola çıkacağız birazdan gene. Çanakkale'deyiz şu an. Gece burada kahvaltı yaptık. Şimdi tarihi yerleri gezeceğiz. Tarihi yerleri gezmelere başlayacağız yani birazdan. Şu an otobüsteyim. Birazdan başlayacağız ta. Bakalım.
Parçası, kurşun parçası, kemik parçası gerçekten bulabilirsiniz. Bulan çok var. Ama bulursanız lütfen bize teslim edin. Biz de müzelere veriyoruz. Alıp götürmeyin. Onu özellikle söyleyeyim. Tabii haberimiz olmadan götürürseniz ona bir şey diyemem ama hani baştan tembih edeyim. Sigaralarınızı çok dikkatli atın, söndürmeden atmayın çünkü çok yangınlar çıkıyor. Ve özellikle şehitlik bölgelerinde de yasak. Hani dışarıda araba durduğu zaman içebilirsiniz ama tam şehitliğe girdiğinizde yasak yani, onu da belirteyim. Zaten Orhan Gazi çok temiz insanlar, ben biliyorum, daha önceden çok gezdirdim, akraba olduk diyebilirim Orhan Gazi ile. Zeki Kaptan'ı çok yakından tanıyorum. Bugün gelememiş herhalde, işi çıkmış. O yüzden yani tembih etmeye bile gerek yok Orhan Gazi'ye. Bakın hemen sağ tarafta Ağdere var. Ağdere Şehitliği. Burada lojistik hizmetler veriliyormuş. Sahra hastaneleri kurulmuş vaktiyle. Bazılarını böyle önünden geçeceğiz.
Saklanıyorlar. Mermiler, toplar gelmiyor.
Yok tamam mı? Bal mumu gibi.
Gerçek değil mi?
Çıkıntının altına doğru. Yeni bir makine tüfek yuvası mı o? Vay namussuzlar. Yine mi? Sende de ne göz var Galatasaray'da.
Yusuf yatanı çektim yatanları.
Herkes iyi mi? Herkes iyi mi?
Çek şöyle yatanları.
Başlayınca birinci müdafaa hattının sağ cenahını teslim alacaksınız. Sessizce ilerleyin. Birinci hattı sigara içmek. Kafanızı
Anne.
Gelmişler. Gün bizim günümüzdür.
Derhal patlatsınlar. Akabinde 3. bölük hücum borusu.
Zonguldaklı fitili ateşle. Fitil yandı. Siper alın. Siper alın.
Evet.
Alıyor değil mi anne?
Aman ambulanslara.
Şuraya niye girmiyoruz?
Bildiğim zaman
Gel Amali.
Ama çok şey çekeceğiz böyle.
Fotoğraf çekebilirsiniz.
Gel bakalım.
Sol taraf önce, sonra karşı taraf, üst kata çıkıyorsunuz. Orhan
Bekle anneciğim.
Kapama hiç videoyu çekme. Anne.
Buradayım.
Mete.
Bebek
1, 2, 3.
Hocam aslında okumaya gerek yok. Zaten bunlar şehit demişti ki.
Hadi oğlum.
Bir yere soralım.
Ver bunu ben taşıyayım, sen benimkini taşı.
Hayır.
Kızım vallahi içim pişiyor. Olmayacak.
Çanakkale'de dönüyoruz. Yolculuk bitti. Hadi bakalım.